Çalıştıracak.
Hoş geldiniz. ÇİLTAR Masa Tenisi İhtisas Spor Kulübü'nün medya ile sohbet toplantılarının ilki. Bundan sonra geleneksel bu tür toplantılarımız, yemeklerimiz olacak. Toplantımıza geldiğiniz için sizlere sonsuz teşekkür ediyoruz. Televizyonda, gazetede, internet sitesinde bizleri desteklediğiniz için bir kez daha teşekkür ediyoruz sizlere. Öncelikle bir gece bir vefat haberi oldu. Benim için de benim örnek aldığım bir büyüktü. 97 yaşında vefat eden usta spiker Halit Kıvanç'ı rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun değerli büyüğümüz. Başkanımız ÇİLTAR Masa Tenisi İhtisas Kulüp Başkanı Doktor Halit Türemiş. Yöneticimiz Kemal Sağ. Türkiye Spor Yazarlar Derneği Adana Şube Başkanı Kerim Hoşfikirer. Anadolu Gazetecileri Spor Yazarları Derneği Adana Şube Başkanı Mustafa Boz ve Masa Tenisi İl Temsilcisi Taci Menteş. İlk sözü Masa Tenisi İl Temsilcisi Taci Menteş'e veriyoruz. Buyurun.
Değerli basın ailemize bu toplantıya katıldıkları için çok teşekkür ediyoruz. Adana biliyorsun masa tenisinde çok başarılı bir il. Tabii bundaki en büyük öncülerden Sayın Doktor Ali Türemiş Kulüp Başkanımız, Sayın Kemal Sağ, kulüp yöneticimiz. Bunların çok büyük emekleri var. En son yapılan Süper Lig'de de Adana takımımız ÇİLTAR MTİ Süper Lig şampiyonu oldu. Bu çok önemli bir başarı. Hem Türkiye Kupası'nı aldı hem Süper Lig şampiyonu oldu. Yani bu çok önemli bir başarı ve Adana'nın diğer illere tanıtılması da çok önemli bir fırsat. Bu fırsatı tabii basın katkısıyla beraber inşallah daha da güçlü bir hale getireceğiz. Daha sonra yapılacak veteran turnuvasına da hazırlıklarımız devam ediyor. İnşallah daha sonraki dönemlerde de bu masa tenisinin gelişiminde sizlerin desteğiyle daha iyi yerlere getireceğiz. Ben sözlerimi çok uzatmadan Sayın Doktor Ali Türemiş'e sözlerimi bırakıyorum. Tekrar ayağınıza sağlık, teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Türemiş.
Hepiniz hoş geldiniz. Bizi bugün yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Aynı zamanda bizi her zaman destekliyorsunuz. Masa tenisi branşı aslında genelde çok destek görmeyen amatör sporlardan biri. Ama sizlerin desteğini her zaman hissediyoruz. Çok teşekkür ederiz aynı zamanda. Ben özet olarak masa tenisinin Türkiye'deki yerinden bahsedeyim sizlere. Adana'da 6 tane takımımız var. Süper Lig'de oynayan 3 takımımız var. Birinci Lig'de bir takımımız, ikinci Lig'de bir takımımız, üçüncü Lig'de bir takımımız var. Adana'yı en iyi temsil etmek, en iyi şekilde temsil etmek için çabalarımız sürüyor. Sizlerin desteğini her zaman yanımızda hissetmek istiyoruz.
Dolayısıyla koordinatörümüz Sayın Yalçın da aynı şekilde bizi her zaman destekliyor. Bu organizasyonu da o zaten tertipledi. Teşekkür ederiz ona da. Katılımınız için teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Kemal Sağ, neler söyleyeceksiniz?
Sayın Kulüp Başkanım, Sayın İl Temsilcim, Sayın Spor Yazarları Derneği Başkanım, Sayın Anadolu Gazeteciler Cemiyeti Adana Şube Başkanım, çok değerli gazeteci arkadaşlar, medya temsilcileri, öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum, hoş geldiniz.
Gazetecilerim.
Biz yıllardan beri aramızda olmayan bir isim de var, Sunay Atakan, o da yıllarca bir takım teknik direktörlüğü yaptı. Bugünkü başarımızda onun çok büyük rolü var. Onu da burada anmak istiyorum. Aramızda değil şu anda. Ayrıca Kamil Bey dediği gibi Sayın Kıvanç'ı rahmetle anıyoruz, saygıyla anıyoruz. Gerçekten önemli bir isimdi. Allah rahmet eylesin. Değerli arkadaşlar, biz masa tenisine emek veriyoruz ama biz şunu göremiyoruz Adana'da. Adana kamuoyu masa tenisi branşını hala pek tanıyamadı. Biz başarılarımızı hala insanların çoğunluğuna anlatamıyoruz. Çünkü bizim aldığımız bu yılki başarıyı örneğin Demirspor alsaydı, yani hem Süper Lig şampiyonu olsa hem Türkiye Kupası'nı almış olsaydı, sanıyorum bir hafta Adana'da yer yerinden oynardı. Ancak biz bu başarıyı elde ettik. Sessiz sakin bekliyoruz ki elimizden birileri tutsun, bize birileri sponsor ve destek olsun diye. Ama bugüne kadar bizim tek sponsorumuz Çiltar Kulübü, Çiltar firması. Ve merak ediyorum, Çiltar'ı tanıyan var mı aranızda? Çiltar ne anlama geliyor bilen var mı?
Tarımsal bir şey miydi? Tarımsal.
Tarımsal bir şey. Evet, tarımsal bir şey. Çilek tarımı üretimi yapan Türkiye'nin sayılı firmalarından birisi. Ve her şeyiyle sertifikalı üretim yapan bir firma. Ve Ali Hocam oranın yönetim kurulu başkanı. Ve yıllardan beri masa tenisinin sporcu, antrenör ve şimdi de yönetici olarak, sponsor olarak en büyük destekçisi. Ben kendisine huzurunuzda özel bir teşekkür etmek istiyorum Ali Hocama ve muhterem eşleri Sayın Profesör Doktor Nurgül Türemiş Hocama da teşekkür ediyoruz. O da yönetim kurulunda üye olaraktan bize destek veriyor. Şimdi ben biraz fazla konuşacağım çünkü ben siyasetten geldim. Taci çok kısa kesti. Hocam zaten konuşmayı pek sevmez. O yüzden de pek konuşmadı.
Şimdi değerli arkadaşlar, sizi buraya biz niye çağırdık? Sayın Yalçın Göl bu işi organize etti. Biz daha samimi bir ortamda olacaktık ama baktım ki Kamil işi bayağı büyüttü, ciddiyeti. Ama bir dahaki sefere inşallah bunu özel bir odada, özel bir salonda yapacağız. Daha güzel olacak. Geleneksel dedi, evet gelenekselleştireceğiz. Çünkü masa tenisi tanıtmanın başka yolu yok. Tek çaremiz, tek aracımız siz medya mensuplarısınız değerli arkadaşlar. Onun için size teşekkür ediyoruz. Ama <clears throat> sizin de masa tenisine biraz daha yakın olmanızı biz istirham ediyoruz. Maçlarımızda, turnuvalarımızda sizi aramızda görmek istiyoruz. Örneğin 19-20 Kasım'da Çukurova Üniversitesi'ndeki spor salonunda Türkiye Süper Ligi'nin etabı yapılacak. İkinci etabı yapılacak. Bu çok önemli bir olay Adana için. Lütfen o turnuvaya ilginizi bekliyorum, duyurmanızı bekliyorum kamuoyuna ki insanlar gelip izlesinler masa tenisini. Hocam çok kısa değindi. Adana şu anda masa tenisinde amiral gemisi durumundadır. Biz geçen sene öyle böyle değil, Fenerbahçe'yi, İstanbul Büyükşehir'i, Beşiktaş'ı ve diğer çok tüm ciddi takımları geride bırakarak şampiyon olduk. Öyle basit bir şampiyonluk değil bu aslında. Biz bu başarıyı bir de 2010'lu yılda da göstermiştik. Ama şimdi ÇİLTAR firmasının desteğiyle tekrar amiral gemisi olduk ve bu başarıların daha da büyüyerekten gelişeceğini size müjdeleyebilirim. Şimdi bu kadar güzel bir gelişme olurken yine Taci kardeşimizin bahsettiği gibi biz bir veteran turnuvası düzenliyoruz. Bu veteran dediğiniz zaman 30 yaş üstü. Yani bir spor dalında bu yaş pek önemli değil diye bakılır. Doğrudur. Ancak biz bu turnuva sayesinde Türkiye'de değil sadece dünyada da adımız duyuldu. Bunu çoğumuz bilmiyor. Doğal olarak bilmiyor. Geçen sene 16 ülkeden 350 sporcu Adana'da yarıştı. Bugün futbolda FIFA'nın karşılığı masa tenisinde ITTF'tir. Yani ITTF Türkçesiyle. Onun başkanı 2019'da Adana'da oynadı. Ve 2023 Mart ayında yapacağımız, 11-12 Mart'ta yapacağımız veteranlar turnuvasında da hem onur konuğu olarak hem oyuncu olaraktan gelecek. Bakın bu futbolda olsa herkes acayip şekilde bir haber yapar. Ama ben burada bu müjdeyi size veriyorum. Lütfen bu konuya dikkat çekmenizi bekliyorum. Yani ITTF Başkanı'nın Adana'ya gelmesi, hem onur konuğu hem de oyuncu olaraktan gelmesi bana göre, yani masa tenisinin içinde birisi olarak çok önemsediğim bir olay. Lütfen siz de buna bir önemserseniz çok çok teşekkür ederiz.
İsmi nedir?
Biz zaman zaman duyurular yapıyoruz. Bu haberleri
İsmini sordu. Petra Sor.
Evet. İsmi Petra Sörling.
İsveç'ten şu anda ITTF, ITTFA Başkanı.
Gelenin Adana'ya gelmez.
Dünya Masa Tenisi Başkanımız. Bizim de dostumuz oldu artık, bizi seviyor. Ve Adana turnuvasının uluslararası hale getiren kim biliyor musunuz? İşte bu Petra Sörling hanımefendi. Kendi bizzat uluslararası hale getirdi. Ve buradan da teşekkür ediyorum. Evet, bu kadar çok fazla konuşmak istemiyorum. Bir de bizim en büyük sorunumuz var değerli arkadaşlar. Yıllardan beri, Ali Hoca'yla beraber olduğumdan beri tek derdimiz bizim Adana'da masa tenisi salonu yapmak. Sadece masa tenisi oynanan bir salon yapmaktı. Ve bu salonda uluslararası düzeyde müsabakalar tertip etmek bizim tek idealimiz. Şimdi şu anda Gençlik Spor İl Müdürümüzün desteği ile, hatta isteği ile diyelim, şu anda yeni yapılan stadyumun güney kale arkası loca katında 850 metrekare alanda bir salonumuz var. Ama bu salon her an değişebilir. Biz salon konusunda çok ciddi sıkıntı içerisindeyiz. Onun için lütfen her haberinizde Adana'nın masa tenisi salonuna ihtiyacı olduğunu haberinizde bir şekilde vurgulayalım. Benim istirhamım bu. Adana buna çok büyük bir ihtiyaç var. Adana'da 2500 lisanslı sporcu var. Şu anda 400 civarında faal sporcumuz var. Hocam dedi, Türkiye liglerinde oynayan 6 takım değil mi hocam? 6 takımı olan başka il var mı? Kesinlikle yok. Bu çok önemli bir husus masa tenisi açısından. Lütfen buna ilgi çekelim. Yetkililerin derken de yerel yöneticilerin dikkatini çekmesi özellikle istirham ediyorum arkadaşlar. Masa tenisine bizim çok büyük desteğe ihtiyacımız var. ÇİLTAR çok sağ olsun. Bayağı bir külfeti destekliyor, sırtlıyor ama bir çiçekle bahar gelmez. Bizim başka çiçeklere ihtiyacımız var ki böyle bakınca güzel bir olay yaşayalım.
Başkanım federasyondan bir şey geliyor mu?
Evet, bu kadar sporcu. Ben bir soru soracağım.
Başkanım, federasyondan herhangi bir destek gelmiyor mu?
Hayır. Hayır. Ancak bize yerel yönetimler bir arsa gösterirlerse, 29 yıllık, 49 yıllık tahsisli bir yer gösterirlerse, biz ÇİLTAR MTİ olarak Adana'ya 16 artı 16, 32 masalık bir salon yapmayı da burada taahhüt ediyoruz. Bakın bu çok önemli bir husus. Biz bina yapın demiyoruz. Bize yer gösterin, salon yapalım diyoruz. Mesele burada. Şimdi bir sorum var size. Bu kadar konuştuk da Türkiye'nin en iyi oyuncuları nereden çıktı biliyor musunuz?
Yes. Evet Fatoş Hanım. Şu anda Türkiye'nin ferdi en iyi erkek oyuncusu Talha Yeğenler Adanalı. En iyi kadın oyuncusu Sibel Altınkaya Adanalı. Ve şu anda bizim Çiltar takımlarında oynayan, çeşitli kategorilerde milli olan 15 civarında sporcumuz var. Bu hangi branşta var burada? Mümkün değil. Ama lütfen bu başarımızı Adana'ya yayalım. Masa tenisinin gerekliliğini Adana'ya yayalım. En azından Parkinson hastalığına, Alzheimer hastalığına bu sporun iyi geldiğini, bu insanların da gelip burada spor yapmaya gerektiğini vurgulayalım. Bizim bir başka hedefimiz daha var, onu da belirtmek istiyorum. Ali Hoca ile yaptığımız o projenin hemen yanı başında ne var biliyor musunuz? Bir tane de Alzheimer hastanesi var. Bunlar size hayal gibi gelebilir. Ama hayal etmeden bu işleri yapamayız arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Adana'da 32 masalık süper bir salon ve yanı başında bir Alzheimer hastanesi. Bunlar hayal ama olması gereken ve olması mümkün olan şeyler. Evet, benim başka da bir şeyimiz yok. Gözlüğümü takmadan göremiyorum. Şurayı birkaç defa almışım ama evet. Demek ki bizim tanıtıma ihtiyacımız var. Demek ki bizim salona ihtiyacımız var. Demek ki bizim medyanın her zaman yanımızda olmasına ihtiyacımız var değerli arkadaşlar. Bu toplantıları her zaman yaparız. Her zaman beraber olalım. Lütfen bize sorun, bizi arayın, biz size bilgi verelim. Sağ olsun Yalçın Göl bizim haberlerimizi sizlere gönderiyor, yapıyor, bizzat ilgileniyor. Bizim kulübümüzün de değerli bir spor danışmanı olaraktan hizmet ediyor. Çok teşekkür ederiz kendisine huzurunuzda. Geldiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz. Bu arada konuşmamı bitirirken de eğer sorularınız varsa Naci Bey'e, Ali Bey'e ya da bana bunları da cevaplayalım. Ben geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Evet, Sayın Kerim Hoşfikirer, neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle tabii ki bugün aramızdan ayrılan Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin kurucu üyesi Halit Kıvanç ağabeyi 97 yaşında aramızda kaybettik, hayatını kaybetti. Yarın yapılacak törenle toprağa verilecek. Önce buradan ona rahmet ve ailesine ve tüm spor kamuoyuna başsağlığı diliyorum. Kemal Sağ Başkanımı dinlerken tabii ki Çiltar'da işte Ali Türemiş Bey'in bugüne kadar masa tenisinde hem sporcu olarak hem yönetici olarak ve 15 tane milli sporcuyu bünyesinde barındıran Çiltar Masa Tenisi takımının Türkiye'de kimsenin başaramayacağı salon sporlarında hem Türkiye Kupası'nı hem lig şampiyonluğunu alması, çok önemli takımların bulunduğu Fenerbahçe, Başakşehir gibi çok önemli takımların arasından çıkması ve Adana'da 2500 tane lisanslı sporcunun olması ve bunun dışında 450 tane faal sporcunun olması hiç de küçümsenecek bir başarı değil. Adana bir spor şehri ve geçmiş dönemlerimize baktığımız zaman yüzmede olsun, atletizmde olsun, halterde olsun, boksta olsun çok önemli sporcular armağan etmişiz Türk sporuna. Ama bugün görüyorum ki Çukurova Belediyespor'un Sultanlar Ligi'ne yükselmesinden sonra en büyük başarıyı yakalamış masa tenisi de bu şampiyonluğun konuşulmaması tabii ki Adana adına üzücü. Burada tabii yerel yöneticilerimize, siyasilerimize çok önemli görevler düşüyor. Böylesine spora katkı koyan, hiçbir karşılık beklemeyen, biraz önce Sayın Kemal Sağan söylediği gibi biz onlardan para istemiyoruz, sadece arsa istiyoruz ve belki de o yapılacak tesisler bugün kötü alışkanlıklardan kurtaralım, spora teşvik edelim anlamında yaptığımız çağrılara en güzel cevap verecek. Belki de Adana sporuna en önemli hizmeti vermiş. Ben burada bir Adanalı olarak tabii ki Sayın Ali Türemiş'e, Sayın Kemal Sağ'a, Sayın İl Temsilcimize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Kamil Yalçıngöl'e de teşekkür ediyorum. Bana ısrarla abi seni orada görmek istiyoruz da iyi ki de gelmişiz. Belki de bilmediğimiz çok şey vardı. Ama şunu söyleyebilirim kesinlikle işimden gelerek. Türkiye Spor Yazarları Derneği Adana Şubesi olarak Çiltar'ın her şeyinde yanında olacağımızdan hiç şüpheler olmasın. Her etkinliklerinde ve her müsabakalarında gelip izleyeceğim ve seslerini duyurmaları için Türkiye genelindeki bütün spor müdürlerine falan da onlar adına ricada bulunacağım ve onların bu başarılarına alkış tutuyorum. Ama en büyük desteği verecek olanlar Adana'nın 14 tane milletvekili ve başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere ilçe belediye başkanlarımızın Çiltar'a bu konuda çok yardımcı olmaları lazım. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Evet Sayın Mustafa Oğuz, neler söyleyeceksiniz?
Ben de sevgili Halit Turanç'ın rahmetle anıyorum burada. Gerçi bütün arkadaşlarım gereken her şeyi söylediler masa tenisiyle ilgili. Masa tenisinde Süper Lig'de olması gerçekten bir Adanalı olarak beni de çok çok sevindiriyor. Zaman zaman her ne şeyde Kemal Sağ'la da birlikte olmamıza rağmen, yani konuşmamıza rağmen, yıllarca da Kemal Sağ'ın bu işte içinde olduğunu bilmemize rağmen senin de bize gönderdiğin bilgileri gazetemizde ve sitemizde yayınlamamıza rağmen elimizden gelen tüm desteği veriyoruz. Ama gerçekten öğrendiğimiz bir takım şeyler var ki bu Adana'nın aslında kanayan yarası. Tesis Adana'nın büyük bir açığı. Adana'da sadece şeyde değil, sporda da çok büyük, yani futbolda da çok büyük, voleybolda da çok büyük, baskette de çok büyük tesis eksiği var.
Yani bizler de bu olayı çok çok iyi bildiğimiz için bizler de sevgili TSD Başkanım dediği gibi Anadolu Gazeteci ve Spor Yazarı Derneği olarak bizler de bundan sonra her zaman masa tenisinin yanında sizlerin yanınızda olacağımıza söz veriyorum. Yani her zaman da sizlerle birlikteyim. Elimizden gelen ne varsa yapmak için de sizlerle birlikteyim diyorum. Zaten arkadaşlarım gereken şeyleri söyledi. Ben sadece ilave olarak bunları söylüyorum. Adana'nın en büyük eksiği tesis, tesis, tesis. Sevgiler diliyorum.
Arkadaşlar sorularınız varsa lütfen cevaplayalım.
Soru sormak isteyen, bu arada bu Büyük Kupa Süper Lig Şampiyonluk Kupası, bu da Türkiye Kupası şampiyonluğu. Yani BOTAŞ Spor'dan sonra aradan geçen 15 yıl, BOTAŞ Spor en son 15 yıl önce Adana'dayken Türkiye Ligi şampiyonluğu, Süper Lig ve Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazanmıştı ve Avrupa'ya gitmişti. O geçen süreçte Adana'da hiçbir takım Süper Lig ve Türkiye Kupası gibi iki kupayı kazanmadı. İlk defa böyle bir başarı ve ilk defa da 15 yıl sonra bir takım Avrupa'da Adana'yı temsil edecek. Yani başarının anlamı çok büyük aslında. Değerli konuklarımız da söyledi. Maalesef işte Adana'da yerel yöneticilerimiz, milletvekillerimiz seçilmişler. Bunu anlayamıyorlar yani. Anlattığın zaman geçen gün Spor Bakanımız da buradaydı. Ağızlar açık kaldı. Yani 15 yılda bir gelen çifte başarı. Yani sanki her sene takım şampiyon çıkıyor gibi yani düşünün yani böyle bir şey var. Bir toplu fotoğraf günün arasına alabilir miyiz rica etsem hep beraber? Soru mu soru?
Olsun. Öğrenciler satrançla analitik bir düşünceye sahip olunur diye. Neyse ki son yıllarda koydular. Bir de trafiğin ilk okullarda ders olarak konması gerekiyor. Bir de masa tenisi veya normalde tenis. Bunların zorunlu olarak ders olarak okutulması taraftarıyım. Ben size soracağım, bu kadar başarılarınızın yanında yerel yöneticiler size destek oldu mu? Veya Adana Valisi sizi arayıp tebriklerini iletti mi? Bir araya geldiniz mi? Teşekkür ederim.
Yani öyle bir destek görmedik şimdiye kadar. Aynı zamanda Türkiye Kupası ve Türkiye Süper Lig şampiyonluğunu aldıktan sonra da Vali Bey'den de talep ettik aslında bir randevu en azından paylaşalım istedik ama henüz olumlu bir cevap gelmedi.
Dönüş oldu. Bunlar sizi üzüyor mu bu durumlar?
Muhakkak üzüyor tabii.
Şevkinizi kırıyor mu?
Şevkimizi kırmıyor muhakkak ama üzüyor haliyle.
Yani Avrupa'ya gidecek takıma randevu vermeyen Adana Valiliği bir kebapçının futbol takımına randevu verdi mesela. Yani o tabii üzüyor tabii. Yani herkes üzer tabii yani. Üzmez mi? Hem paranızı veriyorsunuz hem 2 gün önce
Vali ben bir sorayım. Yani kusura bakmayın.
Kim olduğunu söyle.
Ne kuş lan bu?
Sağa doğru kaydır kaydır. Sağa doğru.
Evet, bakıyoruz.
Evet başkanım.
Yok, hep beraber çekileceğiz ya.
Sen de
Ben gelmem, hep beraber bir çekelim.